Merhaba hanımlar. Menopoz sonrası genital bölgemiz nasıl değişir? Neden kuruluk, neden incelme gibi problemler olur ve nasıl çözülür, bundan bahsetmek istiyorum. Menopoz sonrasında östrojen üretimimiz artık iyice minimuma indiğinde, yumurtalıklarımız artık çalışmayıp östrojen üretimi yağ doku ve böbrek üstü bezine kaldığında artık östrojen bizim eski halimizden eser bırakmaz. Vajinal doku incelir, kayganlığını ve esnekliğini kaybeder ve sıvı üretimi azaldığı için kuru bir hal almaya başlar. Peki bunu nasıl çözebiliriz? Biz bunun için neler yapıyoruz? Özellikle menopoz sonrası atrofi dediğimiz bu problemleri eski haline döndürebilmek için fraksiyonel lazer uygulamamızla vajinayı uyarabiliyoruz. Bu şekilde kolajen üretimiyle elastikiyeti artırıyoruz. Kan akımını artırarak bu bölgenin uyarılmasını artırıyoruz ve aynı zamanda bu bölgeye giden damarları artırdığımızda tekrar bu bölgenin gençleşmesini sağlıyoruz. Dış genital bölgeye geldiğimizde dış vajina diye tabir edilen dış genital bölgede özellikle dudakların incelmesi, sarkması, özelliğini kaybetmesi ve yaşlı bir görünüm alması kaçınılmaz hale gelmektedir. Bunun için özel kremlerimiz olduğu gibi aynı zamanda kayganlaştırıcı gibi geçici çözümler de bulunmaktadır. Ancak biz dokuyu eski haline getirdiğimizde özellikle dış genital bölgenin kan akımını artırarak, uyarılabilirliğini artırarak ve elastikiyetini artırarak hem dokuyu görüntü olarak eski haline yaklaştırabilmekteyiz, hem de hissiyat olarak da hanımlara eski hisleri yaşatmayı sağlayabilmekteyiz. Bunun yanı sıra görüntü istediğimiz gibi olmadıysa estetik uygulamalar yapabiliyoruz. Mezoterapi veya dolgu uygulamalarıyla yine eski formuna tekrar bu bölgeyi kavuşturabiliyoruz.